Kolay Av'dan herkese selamlar. Barska dürbün modellerini inceliyoruz. Ürünleri detaylı bir şekilde anlatmıyorum. Sadece görsel olarak gösteriyorum. Ürünlerin teknik detayları için kolayav.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ürünlerin altında teknik özellikleri detaylı bir şekilde yazıyor. Aynı zamanda web sitemiz üzerinden sipariş oluşturabilirsiniz. Genelde aynı gün kargoya veriyoruz ve 1 ya da 3 iş günü içinde ürünler müşterilerimize teslim ediliyor. Barska gerçekten oldukça kaliteli bir dürbün markası. Şu ana kadar herhangi bir olumsuz durum yaşatmadı bize. Tavsiye edebileceğimiz güzel bir dürbün markası. Ürünü incelemek için kolayav.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.